Günümüzde en sık görülen kanser türlerinin başında akciğer kanseri gelmektedir. Bu nedenle Kasım ayı tüm dünyada Akciğer Kanseri Farkındalık Ayı, 17 Kasım'da Akciğer Kanseri Farkındalık Günü olarak kabul edilmektedir. Hem erkeklerde hem de kadınlarda en çok ölüme neden olan kanser akciğer kanseridir. Dünyada her yıl yaklaşık 2 milyon kişiye yeni akciğer kanseri tanısı konulmakta ve bir o kadara yakın kişi maalesef akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Akciğer kanserinin bu kadar ölümcül olmasının nedeni sinsi bir hastalık olması ve geç evrelerde bulgu vermesidir. Karakter değiştiren öksürük, kanlı balgam, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, nefes darlığında artma, kilo kaybı gibi şikayetleriniz varsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına müracaat etmenizi öneriyoruz. Akciğer kanserine en sık neden olan faktör tütün ürünleri ve sigaradır. Özellikle 20 yılın üzerinde bir paket ya da daha fazla sigara içmiş olan kişilerde, 55 yaşını geçmiş olan kişilerde akciğer kanseri riski daha da artmaktadır. Akciğer kanserinin tedavisi mümkündür. Özellikle erken evrelerde cerrahi tedavi, kemoterapi ile birlikte son yıllarda akıllı ilaç tedavisi ve ışın tedavisi ile başarılı sonuçlar alınmaktadır. Akciğer kanserinden korunmanın en önemli yolu tütün ürünlerine ve sigaraya hiç başlamamak ya da başladıysak bir an önce bırakmaktır. Herkese sigarasız, kansersiz, sağlıklı bir yaşam diliyorum.